Merhabalar.
Merhaba.
Biz uyandık. Şimdi anneme sürpriz yapmak için makinedeki bulaşıkları diziyoruz.
Buraya ben bunu koyayım bir dakika. Ben zaten şu alt tarafı yaptım.
Dur bakalım.
Şu üsttekileri de şuraya dizdim.
Hah, bitmiş.
Alması zor oluyordu. O yüzden koyacağım.
Bakın burada. Buraya dizmiş kardeşim.
Buraları da dizdim.
Böyle nasıl olmuş?
Şuraları ama pek dizemedim.
Buraları pek dizemedin mi? Olsun, bir şey olmaz. Burada böyle ocağımız var.
Daha yeni kendimize şey yaptık. Adı ne?
Hadi gelin göstereyim size.
Peynirli domates.
Kendimiz böyle şeyler yapabiliyoruz.
Yok.
Tadı çok güzel. Siz şimdi ıy ıy diyebilirsiniz ama bunun içinde hem peynir hem de domates sosu var. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Neyse. Biz işimize devam edelim.
Abla burayı göster.
Şunu dün yanlışlıkla makineye koymuştum. Bunun rengindeydi aslında. Ama yanlışlıkla koyduğum için renk soldu.
Abla burayı göster.
Evet. Sandalye aldık altımıza. Bu arada ayaklarım üşümesin diye çorabı sevmediğim için giydiğim şeye bakın. <laughs> Annemin.
Hı. Çizelim arkadaşlar.
Küçük bir sabahlık gibi şey.
Annem inşallah gelmez, değil mi?
İnşallah gelmez. Bekle bakalım. Şöyle. Biz kendimize az kalsın çay yapıyorduk. Çünkü canımız o kadar çok çay istemişti ki.
Abla burayı göster.
Gösteriyorum. Daha yeni uyandık.
Bir dakika dizdim.
Tabii ben saat 8 gibi uyandım da şu anda saat
Dün biz çok hastaydık, o yüzden çekemedim.
ailecek hasta olmuştuk. O yüzden evler falan hiç toplanamadı.
Ben kedimi de alacağım.
Hadi kedini göster bak. Göster kedini. Biraz aşağıya bacaklarını göster. Evet, çok tatlı şimdi.
Ablamınki de kocaman. Bir duyduyalım bir.
Evet. Devam ediyoruz.
Abla şu kediyi al. Attım yere. Babaannem bu arada Kabe'den getirmiş bakın. Değil mi abla?
Göster bakayım. Ha, evet.
Bunları da bir dizeyim de. Ha, az kaldı bak, iki tane kaldı. Bunları da şuraya koyayım hatta. Lavaboya çıkayım, lavaboya çıkayım da.
Neyse birazcık durduralım. Devam ediyoruz. O zamana kadar böyle ödevlerimi göstereyim size. Ne kadar çok olduğunu. Hoca ya, hocam bize acımıyor musunuz siz?
Abla hocam bu videoyu duyarsa.
Duysun. Ama 15 tatil sandı herhalde. Neyse ben gideyim de bir göstereyim.
İki gün tatil.
Evet işte burada. Bak arkalı önlü 25 sayfa. Bir de şu kitaptan var. Onunla 5 sayfa olunca. Şöyle. Bu arkalı önsüz olduğu için şey. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bundan 5 sayfa var. 14, 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Arkalı önlü oluyor.
Bu da 24, 25.
24, 25.
Evet. Hadi şimdi de arkalı önsüz sayalım.
Kalemlik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu iki tane vardı, o yüzden şey yaptım arkalı. 10, 11, 12, 12 oluyormuş. Size şöyle göstereceğim. Şöyle nelerim varmış. Açayım peki. Şöyle bir ucum var. Uç. Ultra esnek kalem ucu diyor. Bakalım esnek miymiş? Bu ne? Esnek mi bu şimdi? Neyse boş boşuna harcamayalım. Şöyle. Burada ödev yazıyor. İngilizce ödevimiz. Burada kalemim var. Kırmızı kalemim. Tamamdır. Ben şunu bir kapatayım. Şarjımız az da o yüzden biraz şey yapamıyoruz. Şarjımız az olduğu için kısıtlı zamanımız var. Hadi Sueda'nın yanına geçelim bir daha. Geldik.
Ben mandalina yiyeceğim.
Kendine mandalina soyuyor.
Daha biz neler yapıyoruz neler.
Yumurta haşlıyor, kaşarlı domates yapıyor, peynirli domates yapıyor.
Peynirli domates. Ay peynirli domates demişken canım peynirli domates bir daha istedi. Bitti mi?
Çok az kaldı.
Bitmemiş.
Azıcık az az kaldı.
Şöyle ekmeği
Şunları
Eğer siz de denemek istiyorsanız tarifi şu.
bak domates sosu var ya hani.
Domates ya da domates sosu.
Onu azıcık ocakta bekletiyorsunuz. Sonra peyniri üstüne koyuyorsunuz. O azıcık pişiyor peynirle beraber. Sonra işte oluyor böyle. Kaşarlı domates daha güzel oluyor ama kekik falan atıyor. İlk önce domates azıcık pişiyor. Kekik atıyoruz. Üstüne kaşarlı koyuyoruz. Erimesini bekliyoruz. Sonra çok güzel oluyor.
Normal domatesle yapacaksanız zaten her zaman yağ koyacaksınız. Yağı koyacağız. Sonra
Yağı koymayı unutmayın. Ben unuttum.
domatesi doğrayacağız normal domatesi.
Baba, mandalina.
Domates sosu şey. Durun nerede? Görünmüyor.
Neyse.
Evet. Şöyle balkonumuz dışarıya.
Şurada hep meyveler var.
Evet, burada bazen de turşular falan. Hadi dışarısının havası çok güzel. Göstereyim mi size? Hadi gelin. İşte böyle dışarısı da. Şöyle güneş burada tam parıldıyor.
Bizim eve göre teyzemgilin evi bence daha güzel.
Evet, teyzem geçti. Şöyle. Burada babamın okulu var. Şu anaokulu değil ya. Şu hani futbol sahası var ya, onun arkasında da ağaçların arkasında bir okul var. Bakın. Hah, bak şuraya.
Arkadaşlar. Ama bir şey diyeceğim ben.
Ne diyeceğim?
Biz Hafsa ile bir video çekmiştik. Ablam yoktu. Aşağı inmişti oynamak için. Sonra biz Hafsa ile video çekiyorduk ama o video tablet kapandığı için video da bitti. O yüzden Hafsa okulda kalmış. Okula götürmüştüm ben onu. İşte öyle falan.
Evet. Neyse.
Polly Pocket'tu. Barbie oyunuydu.
Benim okulumu şey yapalım.
O Polly Pocket almıştım.
Göstereyim. Şöyle şu turunculu okul. Gösterebiliyor mu? Hah, bakın şurada. Gösteremiyorum ama şu anda. Bakın şöyle. Ziya okulum. Şu anda pazar olduğu için şey yapamıyorum. Arkadaşlar. Şimdi siz Lina'yı biliyor musunuz ya? Lina çok güzel videolar çekiyor ve çok tatlı. Biz onu hep izliyoruz. Ben kışkırtma videolarını çok seviyorum. Taner'e kışkırtma videoları.
Neyse hadi içeri geçelim. Şöyle güneşle beraber. Burada bizim tatlı çiçeklerimiz var.
Bakın.
Aa, bu hep solmuş Sueda.
Ben su getireyim de su dökeyim. Tamam mı? Sen burada bekle arkadaşlarla konuş, ben su getireyim de.
Anam sen niye soldun? Hep solmuşsun tabii kış gelince artık. Burada da bir çiçeğimiz var. Burada biberiyemiz var. Bundan çay yapabiliyoruz. Burada reyhanımız var. Reyhan. Burada aloe vera. Burada da farklı bir şey. Şöyle. Suyu kapatamadı herhalde. Kapattın mı?
Kapattım suyu.
Burada da kocaman aloe veramız var.
O doğru kapattım.
Burada da yavrulayan kaktüsümüz var.
Hadi. Kediciyi bir suya koyayım da. Heh. Şöyle.
Şuna dök. Belki canlanır.
Şuna dökeyim. Hepsine de azar azar döküyorum. Ay dökülmüyor.
Yandan göstereyim.
Buna bence yeterli. Şu kaktüse dökelim. <laughs> Yavruladı kaktüs. Şurada üstünden dökelim.
Tamam yeter. Şimdi aloe vera'ya dökelim şurada.
Aloe vera. Bunun büyüğü de burada. Şurada. Neydi? Ha burada.
Görünüyor zaten. Diğer aloe vera'ya da dökelim.
Tamam.
Azar azar dökelim de.
Şu. Bu bayağı.
Ay bu ne kadar da büyümüş.
Bir tane kopartacağım da o ama o bana alerji yapıyordu.
Yok sonra. Alerji olur. Hadi geç. Ay yeter yeter, çok gitti.
Oy, yere döküldü.
Şimdi bizim bunlara boyumuz yetmediği için
Sandalye, sandalyeyle. Sandalyeye çıkayım ben.
ben de şöyle mindere çıkayım. Şöyle biberiyemize döküyoruz ilk önce. Ha dur, biberiyeye değilmiş şu yeşil uzun yapraklı.
Bu uzayan, tavana kadar uzayan çiçek ama böyle.
Tamam hadi söyle, biberiyeye de dök.
Dur şuna az oldu. Ay su bitmek üzere. Şuna da dökelim ama bunlar ıslak.
Neyse artık kapatalım mı?
Dur abla bir şey göstereceğim. Bakın. Bu bizim kalem şey. Kalem. Ben bunu buraya batırdım.
Tabii Sueda kesmiş de.
Kestim ucunu.
Mahvetmiş.
Bayağı çimenleyi olmuştu. Ben bunu batırdım. Bu kalem bu arada. Ha, demişim.
Evet kalem.
Şuna da dökelim abla. Şuna dökmedik. Herhalde bilmiyorum, batıracağım.
Reyhan'ı döktün mü?
Yo bu çok güzel kokuyor. Ama kurudu.
Keşke size de kokusunu ya şey yaptırabilsek. Tabii aranızdan bilenler varsa şey yap.
Aa, bize göz kırpıyor şuradan da şey. <laughs> Şu kalem.
Ne?
<laughs> Hadi kapatalım artık.
<laughs> Azıcık daha kaldı bak. Şuna çok az oldu. Hayır, kapatma kapatma kapatma.
Kapatalım. Sueda.
Başka bir şeyler de yapak. Bir duy duy. Arkadaşlar o zaman biz size...
Evet, biz artık kapatmaya karar verdik.
Hı.
Çünkü 15 dakikadan fazla olunca bizim tablette yük olmuyor.
O zaman hadi bay bay yapalım. Bay bay.
Bu çiçekler de size bay bay yapsın.